Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, başarılı oyuncu Özgürcan Çevik hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, Özgürcan Çevik yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde başladığı Ahmet Vefik Paşa İlkokulu'ndan bin dokuz yüz doksan dört tarihinde mezun olmuştur. doksan dört ve doksan sekiz tarihlerinde Ankara Çayyolu'ndaki M E V Özel Köksal Toptan Lisesi'nin orta kısmında okuyup mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir tarihlerinde Ayrancı Lisesi'nde okumuştur. iki bin bir tarihinde Hacettepe Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliğinden iki bin dört tarihinde mezun olmuş ve daha sonra iki bin dört ve iki bin dokuz tarihlerinde Bilkent Üniversitesi M S S F Tiyatro Oyunculuk bölümünü bitirmiştir. Okul bitince Ankara Sanat Tiyatrosu'nda göreve başlamıştır ve burada rol aldığı Kod Adı Keklik oyunu ile e, dokuzuncu Lions Tiyatro Ödülleri'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Özgürcan Çevik hakkında daha fazla bilgi edinmek için röportajlarından bilgiler vermeye çalışacağız sizlere. Özgürcan Çevik'e sorulan iki yıllık bir aradan so- sonra setlere döndünüz, e, setleri özlemiş misiniz sorusuna. Biraz kireçlenme olmuş ama bir buçuk haftada atıyorsunuz üstünüzden. Sonra kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Sürekli bir çalışma halinde olma durumu iyi oldu. Pandemiden sonra da iyi geldi demiştir. Resim merakınız nereden sorusuna ise çocukluktan babamın da eli resme yatkınmış, varmış yeteneği, aşinalığı. Hem biraz rahatlama gibi hem bir üretim olsun diye. Nasıl resimler yapıyorsunuz sorusuna daha ziyade soyut, bir şey yapayım, tasarlayayım, dur şu manzarayı çizeyim gibi değil de daha içini dökme gibi resimler demiştir. Rol aldığınız polisiye dizi Çember ilk iki bölümü Yolun Sonundaki Kız ve Sırlar Apartmanı'yla başladı. Nasıl dahil oldunuz sorusuna ise Çember'in ilk serisinde de oynayan Barış Bağcı benim arkadaşım. Abdullah Oğuz aradı. Oğuz da aradı üç dört ay önce. Tekrar başlıyoruz, seni de çok görmek isterim dedi. Bu arada işler de geliyordu. Özellikle zayıfladıktan sonra maalesef öyle oluyor. Biraz seçici de davranıyordum. Ben Çember'i duyunca direkt olur dedim. Çünkü hem polisiye hem süreleri iyi. Televizyon filmi formatında hem görüntüleri iyi. Abdullah Hoca sinematik takılıyor. Barış da var diye işin içinde pat diye olur dedim. Pat diye oldu diye yazabilirsiniz yani. Her bölüm ayrı hikayesi olan bir iş demiştir. Polisiye de sevdiğiniz bir tür sanırım sorusuna. Evet, zaten takip ettiğim dizilerin çoğu da polisiyedir demiştir.
Hakan karakterini canlandırıyorsunuz. Nasıl biri Hakan sorusuna ise Hakan bir süre e, hava iznine çıkarıldıktan sonra tekrar özel izinle göreve dönen bir komiser. Bizim ekibin özelliği hepsinin özel içgüdülerinin olması. Barış Başkomiserin ekibinin Çakı gibi bir elemanı, biraz agresif, arada böyle inceden kaba, kaba kuvvetle işi çözebiliyor demiştir. Sizin de hisleriniz, iç, içgüdüleriniz güçlü müdür peki sorusuna, ben içgüdülerim güçlü müdür bilmiyorum ama temiz kalpli olduğumu düşünüyorum. Yani bir şey oluyorsa onun öyle olması gerektiği için olduğuna inanıyorum. Ve olduysa kesin benim adıma en iyisi olmuştur diye düşünüyorum. Ben karıncayı bile incitmem. Çiğ bir e, söylem gibi geliyor birden böyle söyleyince ama doğayla barışık yaşamayı tercih ediyorum. Bu barışık halim sayesinde de doğanın bana ters bir hareket yapacağını sanmıyorum. O yüzden başıma bir şey geliyorsa onun başıma gelebilecek en iyi şey olduğunu sanıyorum demiştir. Kendinizi akışa bırakmayı seviyorsunuz sorusuna evet daha doğru bir söylem oldu. Naif bir insansınız yani, aileden gelen bir şey mi? İyidir bizimkiler, benim ailem çok iyi yetiştirdi gibi olacak. Evet, aileden gelen bir şey. Ailem beni çok iyi yetiştirdi, o yüzden böyle oldum ben demiştir. Bana çok zengin adam ol, parayı bul, en tepede ol demedi kimse. İyi insan ol, vicdanlı ol dediler, öyle yetiştirdiler demiştir. Ee, nasıl bir çocuktunuz peki sorusuna ise tipik sosyal demek e, nasıl bir çocukluğunuz vardı peki sorusuna tipik sosyal demokrat Ankaralı bir aileydi benimki. Annem bankacı, babam inşaat mühendisi, devlet memuruydu. İki kardeşiz, ablam ve ben. Ankara'da Ayrancı'da tam orta direk tabir edilen, şu anda olmayan orta direk bir aileydik. Hiçbir şeyden geri kalmadık ama lüks de yaşamadık. Bir de ailede tabii sosyal demokrat olunca iyi bir özgürlük alanımız vardı. Özgür yetiştik. Bize seçme şansı verildi. Seçebilen çocuklardık. İnanç, görüş, tuttuğun takım dahil. Yani her anlamda hiçbir baskıyla yetişmedik. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Hele şimdi pandemi döneminin de etkisiyle şimdiki çocuklara bakınca bu kadar bireyselleşmemiştik. Daha topluca arkadaşlarla daha sosyal bir çocukluktu diyerek ifade etmişti. Sokağa çıkabilen çocuklar, çocuklardandınız yani. Sokak çocuğu bile değil, e, sokak köpeğiydim. O kadar eve girmiyordum yani. Çok arkadaşım vardı. Çok da çeşitli arkadaşlardı. Her tipten vardı. Önyargı geliştirme durumumuz olmadı yani. Ailesinin kültürel ve ekonomik durumundan bağımsız sokakta hepimiz eşittik demiştir.
Bu aralar en çok neye kafa yoruyorsunuz sorusuna ise dönem dönem değişmez benim kafa yorduklarım. Sürprizlerle dolu bir ülkede yaşadığımız için ben anneannem, teyzem ve annemle büyüdüm. Bir de dedem vardı. Babamı on yaş, on beş yaşında kaybettim. Kadınların elinde büyüdüm. O yüzden ben kadının hala arkadan gelen pozisyonda olmasını, erkek bir adım öndedir düşüncesine dayanamıyorum. Mesela alışveriş kadınların işidir. Kaza mı var, şoför de kadınmış olaylarına dayanamıyorum. Kadının ötelenmesini hazmedemiyorum. Bunu bile sağlayamamışken hala ülkede ekonomi şahlansa ne olur, uzaya gitsen ne olur? Önce bunu çözmemiz lazım. Klişe laflar da etmek istemiyorum ama bir de çok insan bazlı yaşıyoruz dünyayı. Yeni yeni duyarlılık projeleri çıkıyor ortaya. Müsilaj vardı, ne oldu mesela? <clears throat> Kadınlarla dolu bir evde büyüdüm dediniz ya, o kadınlardan neler öğrendiniz sorusuna ise kadınsı demeyeyim de kadınların daha çok bildiği on yaşında bir erkek çocuğunun kafasının basmayacağı şeyleri biliyordum. Kadınlara has, kendi aralarında konuşurlarken annemle ablam, bu da güzel bir şey. Anneannem mutfakta ustaydı. Yemek konuşulurken uzman tartışmalar dönüyordu. Yemek merakım da yoktu ama püf noktaları bilirdim. Yemek konusu <clears throat> abuk sabuk terimler öğren- öğrendim. Anneannem Rumeliliydi. Her şeye bir lafı vardı. Ay avucum kaşındı. Kısmetse başıma paraysa cebime, imansa göğsüme, lafsa e, K nokta nokta gibi laflar ederdi. Bazı konuşmalar tabii gizli saklı yapılırdı. Ne konuşuyorsunuz siz orada deyince sen sus bakayım her şeyi de duymayı ver derlerdi. Oradan da kadınların kendi aralarında konuştuğu özel meselelerini bazen de duymamak gerektiğini öğrendim demiştir. Oyunculuk vazgeçilmez mi sorusuna ise benim mesleğimmiş gerçekten. Bunu keşfedebilmiş olduğum için çok şanslıyım. Her insan bu kadar şanslı olamıyor. Kimisi doktor doğuyor, kimisi avukat. Benim de olayım buymuş demiştir. Nesini seviyorsunuz en çok? Dürüst bir şey. En azından çıkıp biz burada rol yapıyoruz diyoruz. Bunu böyle her gün hayatımızın her anında yapıp da çok doğalmışız gibi takılıyoruz ya. En azından dürüstçe ben şu anda rol yapıyorum diyorum. Ben mesela sekizde çıkıyorum evden. Akşam on ikide geliyorsam eve o on iki saat rol yapıyorum. Hakan oluyorum, Şevkat oluyordum eskiden. Maske yok, bir şey yok. Toz pembe kurulmuş bir senaryoda yaşıyorsun. Bu daha az yorucu gerçek hayattan demiştir. Gerçek hayatta rol yapmaktan hoşlanmıyor musunuz? Tabii bu rahatlığa erişmek de benim seçimimdi. Bu rahatlığı kendi kendime sağladım. Bazı insanlar öyle değil. Bir iş yerinde iş arkadaşlarına, müdürüne rol yapmak zorunda kalıyorsun. Şimdi onlara ne diyeceksin? Kızamazsın ki. O da onun karşılığında hayattan başka bir şey alıyor. Ben hayattan başka bir şey alıyorum ama biraz da zor oluyor böylesi. İnsanlar risk almaktan da korkuyor.
diyerek ifade etmiştir kendisini. Özgürcan Çevik hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Böyle videoların gelmesini e, istiyorsanız, sevdiğiniz, istediğiniz, bilgi almak istediğiniz ünlüler varsa yorum kısmında belirtirseniz bunlarla ilgili de videolar yapmaya çalışırız. E, şimdi, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.